Diyabetliler ne sıklıkta hangi kontrolleri yaptırmalıdır? Özellikle hemoglobin A1C değeri time in range hariç bizler için çok önemlidir ve 2-3 aylık kan şekeri ortalamanızı göstermektedir. Bunu 3 ayda bir yapılması bekleniyor. Her kontrolde mutlaka kan basıncınız ölçülmeli. Çünkü diyabetle birlikte kalp riski de artabilir. Böbrek sağlığınızı korumak için yılda bir kez böbrek fonksiyon testleri yaptırmanız gerekmektedir. Gözlerinizin sağlığını takip etmek için, erken retinopati oluşumunu fark etmek için tip 1 diyabette tanıdan sonra 5 yıl içinde, tip 2 diyabette ise tanı ile birlikte göz muayenesi mutlaka yapılmalıdır. Bu süreç sonrasında da yılda bir kere en az gidilmelidir. Eğer herhangi bir sorununuz yoksa, sorununuz varsa tabii ki sıklığın arttırılması gerekmektedir. Kalp sağlığınızı korumak için yılda bir kolesterol ve trigliserit yapılması gerektiğini söyleyebilirim. Yine ayak sağlığı için yılda bir kez detaylı bir kontrol yaptırmalısınız. Yine bir problem varsa sıklık arttırılabilir. Yüksek şeker ağız sağlığımızı da etkileyebilir. Bu yüzden yılda bir kez diş kontrollerimizi yaptırmamız gerekmektedir. Bu testleri düzenli ve vaktinde yaptırmak diyabet kontrolünü yönetmek ve açabileceği sorunların önüne geçebilmek için çok önemlidir. Hatırlatmak isterim ki ben bir sağlık çalışanı, bir doktor değilim. Bu yüzden kendi yaptığım rutinlerimi sizinle paylaştım. Mutlaka doktorunuza danışın. Danışabilmek için de tabii ki aksatmadan ziyaret edin. Kendinize iyi bakın ve düzenli kontrollerinizi aksatmayın.